İki mid çıktı. Yardım lazım bir de.
Geliyorum.
Bakıyorum. A rampadan bakıyorum bir de.
Geri girdiler galiba. Geri girdiler galiba. Tamam, geri girdiler. Geri girdiler.
Longa geri dönüyorum.
Oyun B bitecek ya.
Böyle gözüküyor.
Kanka ben box'a geçiyorum ya. Box'a çömeleceğim.
yirmi beş saniye kadar short yakacağım.
Lower duydum bir tane.
B bitecek ya kesin. Aynen B smoke B smoke B B B B B.
B B B B B B B B B.
Mid'de A W P kesiyor aynen. Biliyorum. iki B var, bir mid A W P var. Dönmüş galiba middeki. Ya orada lan orada. Tara tara. Nice oğlum.
Bravo.
Kurtul o A P'den. Adamlara verme A P'yi.
Kitimiz var.
Şuraya saklasam bence kimse bulamaz.
Tamam, bizim bizim kurtuldu. Bizim şey yaptı, tamam git al.
Aa, biri solda. Solda bir yerde. Solda. Gel gel gel.
Geliyorum
Nice oğlum.
Nice.
geliyorum. Low'um ha.
Seri oynayın biraz.
Zamanınız
Tight olabilir.
Nade var.
var, zamanınız var. Sıkıntı yok.
Oynuyorum.
Ananı.
Bomba fail. Bekle.
Çıkın beraber.
Gir birlikte, gir birlikte, gir birlikte, gir birlikte.
Çık çık çık.
Bak bak
Pull, pull,
Pull
bak bak.
pull.
pull pull.
Nice.
Koş
Nice oğlum.
Koş göz göz.
koş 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 koş.
Aldık be oğlum, nice.
Nice oğlum. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz.
Bu kadar lan.
<laughs> Nice oğlum.
A P'yi siktir et, A K al. Nice, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Nice ya.
Oğlum var ya, ben ne yaptım bitti. <laughs>
Oğlum sen Windows girmiyor muydun? Ben seni blokluyorum amına koyayım.
Aa, A K'yi